Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kullanılan bağlacın yerine D bağlacı getirilebilir? D bağlacı bile ve dahi bağlaçlarının yerlerine getirilebiliyor. Ee, öyleyse bakalım, evde ne ekmek ne peynir varmış. Burada N N bağlacı var ama D bağlacı getirilemez. Sinsi ve hain bir planla beni oyuna getirdi. Buradaki V bağlaçtır ama yerine D bağlacı getirilemez. Böyle sıradan bir romanı çocuklar bile yazabilir. Buradaki bile bağlacının yerine D bağlacı getirilebilir. Bu yüzden doğru cevap C seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde edat öbeği zarf görevinde kullanılmıştır? Yeni bir oyuncak alınmış çocuk gibi seviniyordu. Şimdi gibi kendinden önceki sözcüklerle birleşmiş. Peki fiile nasıl sorusunu soralım. Nasıl seviniyordu? Yeni bir oyuncak alınmış çocuk gibi. Burada gibi kendinden öncekiyle birleştiği için edat öbeği olmuştur. Edat öbeği zarf görevinde kullanılmıştır. Öyleyse doğru cevabımız A seçeneğidir ama diğerlerine bakalım. Bu kadar eşyayı daracık eve sığdıramayız. Bu kadar derken evet burada bu kadar eşya sıfat görevinde kullanılmıştır. Bana karşı hassastı. Burada bana karşı sözcüğü kullanılmış ama zarf görevinde değildir. Kafama göre dost burada sıfat oluşturmuştur. Bir rüya gibiydi derken burada da yine yüklem oluşturmuş, yani isim olmuştur. A seçeneğinde edat öbeği zarf görevinde kullanılırken diğer şıklarda zarf görevinde kullanılmamıştır. Doğru cevap A. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bağlaç görevdeş sözcükleri bağlamıştır? Cevabımız A ama diğer sözcüklere, diğer şıklara bakalım. Git, fiil, akşam, isim ama bağlacı e, fiili ve ismi birbirine bağlamış. C'ye bakalım. Burada yeter ki bağlaçtır. Çalışırım fiil, sen zamirdir. Yeter ki bağlacı zamiri ve fiili birbirine bağlamıştır. Seninle gelmek isterim ama bu mümkün değil. Bu zamirdir. İsterim fiildir. Ama bağlacı fiili ve zamiri birbirine bağlamıştır. Bana doğruyu söylemiyor üstelik derken burada bir e, üstelik bağlaçtır ama zarf ya da işte isim ya da fiil ya da herhangi bir şeyi bağlayıp bağlamadığı gözükmemektedir. Dolayısıyla burada gözükmüyor. A'ya baktığımız ise çamaşır, çorap her ikisi de isimdir. Hatta bağlacı hem ismi hem de diğer ismi birbirine bağlamıştır. Bu yüzden doğru cevap Adana'dır. Bu parçada edat türünde kullanılmış kaç sözcük vardır? Ailesi son derece fakirdi ve evde ondan başka, den başka burada edattır. Dört çocuk daha vardı. Buna rağmen, rağmen burada yine edattır. İlk hastalandığı zaman onu ihmal etmemişler. Aylarca devlet hastanelerine, dispanserlere, eczanelere, bedava ya da ucuz hasta bakılan tüm yerlere taşımışlardı. Bu parçada rağmen ve başka sözcüklerinin haricinde edat yoktur. Bu yüzden doğru cevap B seçeneğidir.
Karşı sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde edat göreviyle kullanılmıştır? E karşı şeklinde kullanılmışsa edattır. İsmi nitelemişse sıfattır. E kalmışsa isimdir. Bakalım. Küçüklüğünden beri resme karşı bir ilgisi vardı. Baktığımız zaman e karşı şeklinde kullanılmış mı? Evet, öyleyse burada edattır. Ama diğerlerine bakalım. Karşı takım derken buradaki karşı sıfattır. Karşı kıyı derken karşı sıfattır. Yolun karşısına derken ek almış isimdir. Birden karşı kaldırım derken burada hangi kaldırım, karşı kaldırım, karşı burada ismi e, nitelemiş ya da belirtmiştir. Dolayısıyla sıfattır. E, A seçeneğinde ise karşı sözcüğü e karşı şeklinde kullanılmış edat görevindedir. Bu yüzden doğru cevap A seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlem olmadığı halde bu görevde kullanılmış bir sözcük vardır? Mesela dur sözcüğü ünlem olmadığı halde ünlem görevindedir. Buna sahte ünlem denilmektedir. Eyvah bu bir ünlemdir. Vah vah bu da bir ünlemdir. Ama Allah Allah bu bir ünlem değildir. Ne olmuştur? Vurgu yoluyla Allah Allah sözcüğü e, ünlem olmadığı halde ünlem olmuştur. Bu yüzden doğru cevabımız C seçeneğidir. Ve bağlacı aşağıdakilerin hangisinde nesneleri bağlama göreviyle kullanılmıştır? Bakalım. Evde ve okulda hep hırçın davranıyor. Burada ismin D halini almış. Dolayısıyla V bağlacı burada dolaylı tümleçleri birbirine bağlamış. Gömleğini ve pantolonumu özenle ütülüyordu. Burada neyi ütülüyordu? Gömleğini ve pantolonumu. Buradaki V bağlacı nesneleri birbirine bağlamıştır. Öyleyse doğru cevabımız B'dir. C'ye bakalım. Annesi ve kardeşi onu yolcu etmişti. Ee, yolcu eden kim? Onun annesi ve onun kardeşi. Buradaki V bağlacı özneleri birbirine bağlamıştır. Bir gün içinde işlerini bitirdi ve eve döndü. Burada V bağlacı cümleleri birbirine bağlamıştır. Kalktı, yürüdü, yine V bağlacı cümleleri birbirine bağlamıştır. B seçeneğinde ise V bağlacı nesneleri bağlama göreviyle kullanılmıştır. Doğru cevap B seçeneği. Ancak sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde edat olarak kullanılmıştır? Ancak sözcüğü sadece anlamında kullanılırsa edattır. Bakalım, akşama doğru yaylaya ancak varabilmiştik. Ucu ucuna anlamında kullanılmış zarf. Bu elbise ancak haftaya yetişir. Yine ucu ucuna anlamında kullanılmış zarf. Kazanın etkisini ancak on günde atlatabildi. Hemen hemen anlamı katmış zarf. Hep doğruyu söyle ancak her yerde söyleme. Burada ama anlamında kullanılmış ve bağlaçtır. Onun dilinden ancak ben anlarım sadece anlamında kullanılmış edattır. Öyleyse E seçeneğindeki ancak sözcüğü sadece anlamında kullanıldığı için edat görevindedir. Bu da bize doğru cevabın E seçeneği olduğunu göstermektedir.
Seni yalnız bırakırım ama başka bir yere gitmeyeceksin cümlesindeki ama bağlacının kullanımı aşağıdakilerin hangisiyle özdeştir? Burada ama bağlacı cümleleri birbirine bağlamış ve koşul anlamı katmıştır. Bakalım. Çok istedim gitmeyi ama fırsat bulamadım. Burada bir koşul anlamı katmamış. Konuşmayı demedim ama çok öfkeliydi. Burada bir koşul anlamı katmamış. Yardımcı olmak isterdim ama zamanım yok. Burada da herhangi bir şekilde koşul anlamı katmamış. Seni dinleyeceğim ama bana yalan söyleme. Yalan söylersen dinlemem demiştir. Yani bir koşul öne sürmüştür. Dolayısıyla yukarıdaki ama bağlacının kullanımı ile D seçeneğindeki ama bağlacının kullanımı özdeş olduğu için doğru cevap D seçeneğidir. D da bağlacı aşağıdakilerin hangisinde alay küçümseme anlamı katmıştır? Beyimiz adam olmuş da bizi beğenmiyor. Bak, adam olmuş da bizi beğenmiyor derken e, beyimiz sözcüğünde bile zaten ne vardır? Bir alay küçümseme vardır. Doğru cevabımız A seçeneğidir ama diğerlerine bakalım. Çok ısrar ettik de öyle geldi buraya. Burada gelme sebebini açıklamış. Müzik dinlemeden de çalışabilirsiniz. Çalışabilmenin yöntemini ifade etmiş. Şunu bir daha anlat da iyice anlayalım. Böyle alay küçümseme anlamı yoktur. Sen de geldiğine göre başkalarının yaptığı gibi anlamı katmıştır. Dolayısıyla A seçeneğinde D D bağlacı alay küçümseme anlamında kullanıldığı için doğru cevap A seçeneğidir. Yalnız sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde bağlaç olarak kullanılmıştır? Yalnız sözcüğü ama, fakat, lakin anlamında kullanılırsa bağlaçtır. Yalnız kalmaktan korktuğu için kardeşini çağırdı. Burada yalnız zarf görevindedir. Her akşam bu sokaklarda yalnız dolaşır. Tek başına anlamı katmış, zarf görevindedir. Sıkıntılarını sadece bana anlatırdı. Edat görevindedir. Gönlünce gez toz, yalnız bizi eve bizi eve geç kalma. Buradaki yalnız sözcüğü ama anlamında kullanılmıştır. Dolayısıyla ama anlamında kullanıldığı için D seçeneğinde yalnız sözcüğü bağlaç olarak kullanılmıştır. Doğru cevap D seçeneği. Göre edatı aşağıdakilerin hangisinde uygun anlamında kullanılmıştır? Anneme göre, burada görecelik anlamı katmıştır. B'de duyduğuma göre buraya fabrika açılacakmış. Söylenenlere, söylentiler anlamında kullanılmıştır. İşlerimizi bitirdiğimize göre dinlenebiliriz. E, bakılırsa, hesaba katılırsa, göz önünde bulundurulursa anlamı kullanılmış. Bana göre, bence görecelik anlamı katmıştır. Mahallede bize göre bir ev bulamadık derken bütçemize uygun anlamında kullanılmış. Dolayısıyla göre sözcüğü uygun anlamında kullanıldığı için doğru cevap E seçeneğidir.
Bu dizelerde altı çizili sözcüklerin türü aşağıdakilerin hangisinde sırayla verilmiştir? İçin edat, ki bağlaç, hey ünlem. Edat, bağlaç, ünlemin olduğu cevap C seçeneğidir. Doğru cevap C. Numaralanmış cümlelerin hangisinde bağlaç kullanılmıştır? Her şey planlandığı üzere yapılacak. Üzere edat. Bilim adamlarına göre, göre edat. Karşıya geçmeden önce, den önce edat. Salon dolmuş hatta, burada hatta sözcüğü bağlaç. Bu sözüne karşı edat. Dolayısıyla dört nolu cümlede hatta sözcüğü bağlaç görevinde kullanıldığı için doğru cevap D seçeneğidir. Gibi edatı aşağıdakilerin hangisinde diğerlerinden farklı bir anlam katmıştır? Cennet gibi bir bahçesi vardı. Burada benzetme. Telefonu duyduğu gibi yerinden fırladı. Hızlıca anlamı katmış. Sen de annen gibi merhametli birisin. Benzetme. Kuşlar gibi özgür. Benzetme. Pamuk gibi yumuşacık derken benzetme. B seçeneğinde benzetme anlamında kullanılmamış, diğerlerinde benzetme anlamında kullanıldığı için doğru cevap B seçeneği. İçin edatı aşağıdakilerin hangisinde ötekilerden farklı bir anlam ilgisi kurmuştur? Senden korktuğu için, içinden önce dığı diye eki geldiği için sebep sonuç ilişkisi. B'de yine dığı diye için şeklinde kullanılmış sebep sonuç ilişkisi. C'de dığı için şeklinde kullanılmış sebep sonuç ilişkisi. İçinden önce mekmak eki gelmiş amaç sonuç ilişkisi. Öyleyse D seçeneğinde için e, amaç sonuç ilişkisi kurarken diğer şıklarda sebep sonuç ilişkisi kurmuştur. Bu yüzden doğru cevap D seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde edat grubu kullanılmamıştır? Tren İstanbul'a gitmek üzere. Gitmek üzere edat grubudur. Daha ne kadar sabahlara kadar çalışmaya dayanabilecekti? Sabahlara kadar edat öbeğidir. D'de çoluk çocuğunun nafakası için burada bir edat öbeği oluşturmuştur. Tek istediğim gibi bir ev bulmuştum ki tayinim çıkmasın mı? İstediğim gibi ev derken yine burada bir ne yapmıştır? Edat grubu oluşturmuştur. Ama sinemaya gitmeyi çok seviyorum ama gidecek zamanım yok derken bu cümlede edat yoktur. Dolayısıyla bir edat öbeği de bulunmamaktadır. Bu yüzden doğru cevap C. Bu dizelerde altı çizili sözcüklerin türü sırasıyla aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Bile dahi anlamında kullanıldığı için bağlaçtır. Ah sözcüğü ünlemdir. İçin sözcüğü de edattır. Bağlaç, ünlem, edat şeklinde gelişen altı çizili sözcükler D seçeneğinde verilmiştir. Bu yüzden doğru cevap D şıkkıdır.